iki bin on sekiz yılında Ali İbrahim Kökpınar'ın kuaför dükkanında kullandığı modem kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce hacklendi.
İnternetini dolandırıyorlar. İnternetin üstünden kullanıyorlar. Çocuk burada okuyor diye savcı yüz elli liraya yedi yüz lira. Düşünüyor katına.
Modeminin şifresinin ele geçirildiğinin farkına varamayan Kökpınar karakoldan ifadeye çağrılmasıyla neye uğradığını şaşırdı.
Hayır, abonelikte biz gördüm ben. Onlar da beşer abonelik alıyorlar. Bizi karakoldan çağırmaya başladılar falan. İşte bir gelin falan. Gidiyorum ben karakola. İşte falanca ilden falanca şahsı tanıyor mu diyorlar bana. Yo diyorum, tanımıyorum. İşte anlatıyor. Kredi kartından diyor. Banka hesabından diyor. yedi yüz elli lira, bin lira, iki bin lira, iki bin beş yüz lira dolandırılmış. İfademizi veriyoruz, gidiyor. Ya diyor savcılık sürecinde takipsizlik geliyor ya da mahkemelik oldum. altı tane dosyam var bu konuda. Allah'a şükür hepsi bitti de. Bu bir tanesinden sadece yedi yüz elli lira dolandırmaya iki yıl altı ay ceza verdi.
E, hangi yıl başlamıştı?
iki bin on sekiz. beş yıldır uğraşıyoruz. Şimdi istinafta bir buçuk yıldır da istinafa bekliyoruz yani.
Kendi adına kayıtlı internet bağlantısı üzerinden farklı sitelerden toplamda otuz bin liralık dolandırıcılık yapıldığını öğrenen Kökpınar yaklaşık beş yıldır adına açılan davalarla boğuşuyor.
Eskişehir'de burada bir çocuk üniversite okuyor. Onun cep telefonundan... Bir gece nezarette kaldım. Suçsuz haksız yere. Telefonlarıma ve evdeki bütün bilgisayar, dijital materyallere on bir ay boyunca el koydular, vermediler geri. Ve geri dönüşte hiçbir suç unsurunun olmadığına dair. Bunu ben e, gelen soruştu şeyine, suç unsuru dair olmayan şeyi ceza aldım bir davadan da. Onu şu an istinafa gönderdim. Ona da ibraz ettim ama kale bile almadılar. Vallahi bekliyoruz.
E, peki kaç tane dava açıldı bu süreçte size?
İşte yedi tane dava açıldı. Bir tanesinden ceza aldım.
E, peki sadece Eskişehir'den mi açıldı bu davalar?
Davaların hiçbiri Eskişehir'de değil. Hepsi farklı farklı illerde yani. Say say neredeyse on beş il gezdik. İlçeler, iller.